Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Boyunda özellikle 1, 2 ve 3 bölge diye ayırdık. 1, 2, 3. En alt tabaka, en alt bölge, orta ve en üst bölge. Bu ellerimi boyun düzleşmesi için en etkili egzersizlerden parmak ile yapılması gereken, Allah-u Teala bize bunları boş yere vermemiş, her şeyde kullanıyoruz.
Evet.
Yapılması gereken ağrılarımızı anında ve hayır duaları almak için de anında yapılması gereken çok basit pratik egzersizlerden birkaçını ele alıyoruz. Ellerimizi ilk etapta tam ense burada çeltiğimiz vardır ya, duruş bozukluğu oralarda olur.
Evet.
Biz elhamdülillah fizyoterapist olduğumuz için bizde sıkıntı yok.
Hı hı.
Kendimizi koruyoruz. Sizde var mı?
Var.
Hemen toparlayalım ama. Peki. Neyse şimdi şöyle yapalım siz de o zaman. Cevahir Hanım benimle beraber yapın bence siz de bunları. Çok rahatlayacaksınız. Tam ense çeltik bölgesine ben arkamı döneyim, siz bana doğru yan dönün isterseniz. İkinizi de jimmy olabilirse daha rahat olur. Yerleştirdim ve öne doğru kollarımı çektim.
Evet.
Çektim. Çektiniz mi?
Çektim.
Harikasınız. Çektikten sonraki süreçte şöyle yan durdum. Başımı öne, arkaya, öne, arkaya ittirdim. Bunu tam 30 saniye şeklinde yapıyorum. Bakalım siz de yapıyor musunuz? Harika, süper. Öne, arkaya. Bir. İkincisi hemen orta segmente geldim.
Hı hı.
Burada da yine öne, arkaya, öne, arkaya. Önce kollarımla omurgamı çekiyorum, kaslarımı çekiyorum. Peşine öne, arkaya hareketini yaptırıyorum. Üçüncüsü de tam boyun, yani tam kafatasımızın olduğu en üst tabakaya tuttum, çektim.
Ve
Yine burada da öne, arkaya, öne, arkaya, öne, arkaya tam 10 saniye ile 30 saniye arası bunu bir yapabiliriz. İkinci olarak boyun düzleşmesini mekanik olarak toparlıyoruz.
evet.
Mekanik olarak anatomik sorunumuzu toparlamaya yönelik en etkili egzersizleri gösteriyoruz. İkinci olarak yine bu bölgeye parmaklarımı yerleştirdim. Boynumu öne doğru çektim. Bu sefer başıma dikkat. Başımı yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Aynı şekilde yukarı aşağı, yukarı aşağı ve üst kısımda yukarı aşağı.
Orta üst kısımda.
30'ar saniye bunları yaptım. Zamanımız var mı?
Hı hı. Çok fazla yok zamanımız.
Evet. En böyle.
Sonuna geldik.
Evet. Son o zaman boyun fıtığı ile ilgili de çok basit bir egzersiz gösterelim. Bitirelim mi?
Onu başka bir programda yapalım mı?
Peki. Tamam.
Çünkü bana diyorlar ki hani bir an önce mutfağa geçelim ve hani
Bence en önemli şeyleri kaçırıyorlar. Net bir şekilde söyleyeyim. Artık hayırlısı olsun.
Başka bir program bitmedi.
İnşallah.
Yine biz buradayız.
İnşallah bakalım. Biz gelir miyiz bilmiyoruz.
Bekleriz.
Bakalım.
Gelirsiniz tabii ki.
Bakalım inşallah. Kısmet.
Mutfağa geçelim mi beraber?
Hadi geçelim.
Meltem abla neler yapmış bitirmiş zaten, yemek olmuş.
Vallahi süper görünüyor gerçekten.
Buyurun. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.